Soğanı kavurmaya başladın anne herhalde.
Hı. Şey atayım.
O ne? Kimyon. Pul biber. Karabiber de atmışsın. Ben gelmeden.
Karabiber attım. Kimyon, karabiber, pul biber.
Soğanı ne kadar kavuracağım? Böyle karamelize mi olacak?
Evet. Çok şey etmeyeceğiz. Salçanın kokusu gitsin diye.
Salça da. Ha.
Salça kokmasın. Şöyle biraz kavurayım. Soğanları da biraz büyük doğradım.
Küp küpten büyük yani biraz.
Hı.
Kırmızı soğan tabii. Sen büyük soğan kullanmıyorsun fazla. İyi bakayım, kolay gelsin.
Tamam, karıştıracağım, tamam.